Bir Müslümanın kızını istemeye geldikleri zaman Müslüman hemen toparlanır. Ya peki kardeşim, sen benim kızımı oğluna istemeye mi geldin? Evet, evet. Söyler misin senin oğlun otuz iki farzı ezbere biliyor mu? Senin oğlun amentü billahi ve melaiketihi hani sonuna kadar okuyabiliyor mu? Senin oğlun gusül abdesti, namaz abdesti ve bütün erkanı İslam'ı biliyor mu? Senin oğlun ahlakı var mı? Senin oğlun içki içer mi, oyun oynar mı? Hep bunları sorarlardı. Evvela dinini, evvela imanını, evvela İslam'ını, evvela ihlasını, evvela vicdanını, evvela Kur'an'ını sorardı. Ondan sonra dünyasını arardı ve kızını verirdi. Şimdi en Müslüman hacı hoca, en Müslüman bir ailenin kızını istemeye geliyorlar. Sorduğu birinci soru, ha peki kızımı mı istiyorsun? Senin oğlun kaç bin lira maaş alıyor? Altında arabası var mı? Apartmanı var mı diye soruyor. Ve İslam'ı yaşamıyor, sormuyor İslam. Ve bunun cezasını sonra çekiyorsun tabii. Öyle bir asi nesil meydana geliyor ki, ya bu nesil nasıl meydana geldi? Senden meydana geldi.